Ve Bardi, oyuna giren Bardi duran topu kullandı. Bu golü atan Bardi'ydi ama golü yiyen Livakovic'ti. Livakovic'le ilgili ne dersin? Ben çok hatalı buldum. Bunu bir Türk kaleci yeseydi neler demezlerdi.
Yücel, sadece Livakovic bence bu akşam kaleci, Trabzonspor'un kalecisi de yediği iki golde bana göre efendim?
Uğurcan. Uğurcan.
İsmini söylemiyorum çünkü keyfim kaçıyor. Uğurcan'ın yediği gollerin ikisinde de hata var. İlk iki golde de. Yani adam 35 metreden vuruyor. Güzel yere gidiyor ama biraz daha açıyı öne gelip açıyı kapatabilirdi. İkinci golde de çok hatalıydı. Hiç hareket edemedi. Fred gerçekten geldi. Ayağının dibine vurunca da sadece Uğurcan'ın yaptığı giden topu gözleriyle baktı, üzüntüsüyle baktı. Neticede bugünkü maçta her iki tarafında kalecisi hatalı goller yedi. Livakovic de öyle. O yediği ilk gol hiç hoş değildi. Kabul edilir bir şey değil. Önce kaleci kalesini kapatması lazım.
Kral peki Djiku'nun ceza alanının içinde tekvando gibi hareketi yapması, ayağını kaldırmasına ne diyorsun? Yani normal mi yani bu ya? Allah aşkına bu seviyede bir oyuncu ya adamın kafasını uzatamayacağı yere ayağını uzatıyor ya. Sonra da Halil Umut penaltı verince niye penaltı verdi diyorlar. Ya %100 penaltı. Sen ne diyorsun bu pozisyona?
%1 milyon penaltı Yücel. %1 milyon penaltı. Bir futbolcu, profesyonel bir futbolcunun o ayak tabanını ceza alanı içerisinde yani 1,5 metreye yakın kaldırıp suratına doğru darbe atması, ceza alanının içinde olması yeterli değil mi? Neyin itirazını yapıyorlar? İşte bu itirazlar taraftarı çileden çıkarıyor. Bu itirazlar taraftarı çileden çıkarıyor. Zaten Trabzonspor'la Fenerbahçe'nin oldum olası savaşı var, mücadelesi var. İki takımın taraftarları birbirini sevmezler. Birbirlerinin büyüklüğünü kabul etmezler. Birbirlerine saygı duymazlar Yücel. Nitekim de bu akşam Trabzon'da hiç futbola yakışmayan hareketler oldu, olaylar oldu. Bunlar nasıl affedilir, nasıl unutulur? Yine bunlar ben biliyorum ki tarihe geçecektir Yücel. Tarihe kötü bir şekilde yazılarak geçileceğini düşünüyorum.
Evet.
Ben hoşuma gitmeyen bir davranıştır bunlar.
Evet kral.
Türk futbolu bunların altında eziliyor. Özellikle de 3 büyük, 4 büyük kulüpten diğer kulüpler korkuyor.
Kral peki bir şey söyleyeceğim.
Bir şey soracağım. Halil Umut Meler niye anons yaptırmadı kral? O kadar çok malzeme atıldı içeriye.
Evet. Sana katılıyorum. Bu kadar su atıldı.
Yani burada bir eksiklik yok mu?
Evet. Bu kadar su atıldı.
Çakmak atıldı, su atıldı. Oyuncunun kafasına geldi, İsmail Hoca'nın yanına geldi.
Ama orada
Tamam, itidal için.
ya İsmail Hoca'nınki biraz abartı Yücel. Yücel.
Evet, orada aynı düşünüyorum.
Güzelim.
Oradaki seninle aynı
İsmail Hoca'nınki bir çakmak arkasına geliyor. Buz torbaları yerleştiriliyor.
katılıyorum.
Kameraman da onu çekiyor. Hoş ve doğru bir şey değil. İsmail Hoca'nın yaptığı da kabul edilir bir şey değil.
Ama kral hiçbir maçta bu kadar su atılmadı ki.
Yakıştıramadım. Ama işte Türk futbolu böyle kaoslar içerisinde devam ediyor. Nasıl?
Bu kadar su atılmadı hiçbir maçta kral. Bu kadar şimdi o
Tabii bu sene bu ligde hiç bu kadar atılan su, çakmak hiç görmedik. Hiç görmedik. Ama neden Halil
kral yenilen
Umut Meler neden anons yaptırmadı Yücel?
golde de biliyorsun içeriye atılan, evet, yenilen golde de içeriye atılan biliyorsun orada İsmail aldı götürdü dışarıya koydu. Gerçekten yapılmaması gereken şeyler vardı. Evet. Halil Umut Meler niye bir türlü anons yaptırmadı?
Anons ettirmiyor. Neden anons ettirmiyor Yücel?
O çok
Niye anons ettirmiyor? Şimdi ilk yarı iki tane gol var Fred'in attığı. Hakikaten takdir edilir. İlk vuruş çok güzel. Kaleci açısını kapatamadı. İkinci gol %100 hatalı Uğurcan'ın. Şimdi içeri giriliyor. İkinci 45 dakika oynanacakken seyirci atmosferi, taraftarın 12. adamın tezahüratı, işte attıkları mattıkları güzel. Futbol böyle bir şey. Gerçekten oyuncuları sindirdiğini düşünüyorum. Çünkü hakikaten baktığın zaman, teraziye koyduğun zaman Yücel, Fenerbahçe daha ağır basıyor. Daha iyi, daha kaliteli, daha özellikli, daha vasıflı oyuncuları var.
evet.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi herkes diyor ki 5 attı Galatasaray, Trabzonspor hiç müdahale etmedi, böyle kavga olmadı, sertlik olmadı, tartışma olmadı.
Evet. Katılıyorum.
Ama Galatasaray'la Trabzonspor'un önceden beri, geçmişten beri bir birlikteliği, bir güzel şeyleri var, diyalogları var. İkili diyaloglar çok önemli. Ama geldiği zaman Fenerbahçe Trabzon maçı, Trabzon'da oynanan maçların hepsinde ama hepsinde olaylar hep ön planda olmuştur. Skorlar, futbolcular ikinci plana kalmıştır. Bu akşam 12. adam sınıfı geçti ama attıkları sular, çakmaklar kabul edilir cinsten değil. Şık ve etik olmadı. Futbolcu arkadaşlara ayıp ettiler.
Evet.
Özür borçlular. Bunu da böyle söyleyelim buradan diye düşünüyorum.